Astrokora'dan herkese selamlar, sevgiler. Ee, Şubat ayı burç yorumlarını değerlendirmek üzere Hande ile bir araya geldik. Bundan sonra elimizden geldiğince her ay e, burç yorumlarının videolarını çekmeye çalışacağız. E, şimdi sıra e, son burcumuz olan Balık burcunda. Balık burçlarını çok önemsiyoruz çünkü Neptün onlara ah ne çektirdi o Neptün onlara.
Bayağı çektirdi gerçekten.
Yani gerçekten canlarına okudu değil mi Hande?
Yönsüz bıraktı. Evet ve sis bulutun içerisine bıraktı. Onu bıraktı öyle <laughs> gözüne de bir de bandı sıkı sıkı şey yaptı.
Al çocuğum sen buradan çıkabilirsen çık dedi. Evet.
Ona ev tarafında bir sürü insanları koydu. Bul bakalım doğru insanı demeye başladı.
Doğru yol, çıkış yolunu bul demek istiyor.
Yol, bir yollar, insanlar öyle ama sezgi yok, hiçbir şekilde yok. İşte fark, e, orada vazgeçişler de oldu tabii ki balıkta. Hani şöyle bir damardan girmek gerekirse.
<laughs> Şimdi Hande o zaman şöyle yapalım.
<laughs>
Ee, sevgili balıklara e, Neptün'ün e, onlara ne yaptığını, ne yapmakta olduğunu istersen bir parça açıklayalım.
Hı. Tabii takmak yaptılar.
Başa, başa bir saralım çünkü herkes bilmiyor tabii. Tüm balıklar şu Neptün'le olan ilişkilerini bilmiyorlar.
Evet.
Minnacık bir anlatalım. E, belki farkında olurlarsa yönetmeleri daha kolay olur. Çünkü her ne yaşıyorsanız haklısınız.
Evet, sonsuz kere haklısınız.
Gerçekten haklısınız.
Saygı duyuyoruz. Zor süreçlerden gerçekten geçiyorsunuz.
Çok, evet.
Benim de on ikinci evimin üzerinde Neptün vardı bir süre. Oralarda bir dolaştı. Ondan sonra çok şükür onun farkındaydım. Hani ne olup ne bittiğini çözebiliyordum haritamda. Ama evet, gerçekten kullanmak çok zor aslında Neptün'ün bir balıkta. Şimdi balıkla Neptün bence karakter olarak birbirine çok benzeyen iki tane e, simge diyeyim artık. Yani birisi gezegen, evet, birisi de e, burç olmasıyla.
Hı hı. Sembol tabii.
Ama şimdi Neptün aslında e, sisli puslu derler hep. Evet, öyledir. İçerisine girersin, yön bulamazsın, yönünü tayin edemezsin. Gerçekten bir yönsüzlük verir. Ama içeri girdiği zaman gerçekten o cesaretle beraber içeride vazgeçişler de olabilir. E, hiçlik duygusunu da yaşayabilirsin ama o çıkışında mutlaka bir farkındalık, bir sentezleme kabiliyetine kavuşursun. Ama işte oradaki aldığın işte o farkındalığı nasıl kullanıyorsun? <clears throat> Bu çok önemli. E, balıkta da bu bir zaman oldukça zorlu olduğunu düşünebiliyorum. Çok fazla yanılsamalar, yanılgılar, aldanmalar, aldatılmalar yaşamışlar da büyük ihtimalle balık burçları kişisel olarak. <clears throat> Pardon, e, güneş, aynen güneş balıkları olanlar, yükselen balıkları, ay balıklar çok ciddi anlamda bence e, yaşamışlardır ve bazen de yaşıyorlar.
Yön kaybı tabii.
Olayları farklı yorumlamak, aslında olan biten böyle bir şey yoktur.
Gerçeğinden uzak değil mi?
Evet, gerçekten çok çok uzak. Çünkü algı aslında öyle çalışıyor. Algıyı bir şekilde Neptün bizim aslında ayarı, algının ayarını bozdu.
Hı hı.
Bozmaya da biraz biraz devam ediyor. Ama bize burada bir uyanış da olacak aslında. Çünkü sürekli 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 burada bir delirium gibi bir şey olur aslında. Hani buradan çıkmamız e, bunun uyanışıyla gerçekleşecek. Sentezleme kabiliyetiyle gerçekleşecek. Ha, şimdi eğer Şubat ayına geri dönmem gerekirse e, evet Bir anda taktiği oraya geçtim ama
E, hayır, oraya geç, Şubat ayına geç ama biz e, balık arkadaşlarımıza Neptün'ün e, uzun bir süredir e, balık burcunda transit ettiğini ve bu transitin devam edeceğini söyleyelim.
evet, orada olacak. Evet.
Şu anda herhalde on sekiz derecelerin, on dokuz e, normal hareketinde, evet.
Hı hı. on dokuz derecede ve de şu anda retrodan çıktı, normal hareketinde bir takım şeyler de yani hızlı kazandı. Evet, ağır bir gezegendir. Ondan sonra işte e, farkındalığı zor bir gezegendir. Orada işte demin de söylediğim gibi hiçlik, hiçliğe geçtik. E, pardon, hiçlik yaşıyoruz. Ondan sonra hani işte orada bir boş vermişlik de var. Ondan sonra bir kaotiklik de gerçekten yaşayabiliyoruz.
Vazgeçiş var, değil mi?
Vazgeçiş çok fazlasıyla var ama hani orada önemli olan hani e, nerede durduğumuzu, e, hangi noktalarda gerçekten, ama bak bu çok önemli, gerçekten vazgeçişlerimizi nerelerde gerçekleştirmemiz gerektiğidir. Gördüğüm kadarıyla Neptün balık bize aslında bunu öğretiyor.
Hı hı.
Öyle söyleyebilirim. Tamamen bırakmak, tekrardan bir daha oraya geri dönmemek. Şu an için mesela hani diyebilirim.
Hmm.
Retro'da biz bunu sürekli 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 yaşadık Neptün balık retrosunda. Şimdi Neptün balıktan çıkıp da normal harekete, düz hareketine geçtikten sonra birçok kişinin hayatında işte bu problemler, demin saydığımız bu problemler, problemler e, ne oldu? E, yok olmaya başladı. Artık o önlerindeki o sisler, puslar aydınlanmaya başladı. Ortalık daha berrak, net olmaya başladı. Ama m, tekrardan bir retro yapacak. E, işte o zaman gene tekrardan kolaylar, olaylar tekrarlayabilir, dikkat etsinler.
E, yani Neptün retrosunu tekrar edecek ve yine bugünkü konularına geri dönebilir diyorsun.
Aynen öyle, evet. Tarih verecektim de, evet.
Tabii dereceye bağlı olarak herhalde. E, evet, e, şimdi balıklar için e, Şubat'ta öngördüğün temel e, başlık nedir?
Şimdi balıklar için Şubat'ta öngördüğüm başlık biraz e, hani keyif aldıkları bir alandalar. Ondan sonra işte keyifli alanlara çekilecekler. Yani eğlenmek isteyecekler. Motivasyonları sanki tam. E, bununla alakalı işte e, arkadaşlarıyla beraber olmak, daha çok arkadaşlarıyla beraber olmak isteyebilirler. Ama burada dikkat etmeleri gereken bir şey var. Biraz e, dillerin ayarı kaçarsa hani karşı tarafı kırabilirler.
Hmm.
Karşı taraf aynı zamanda onları, onları da kırabilir. Kalp kırıklıkları yaşayabilirler. Lütfen buna dikkat etsinler. Aynı zamanda biraz kopuş da olabilir. İşte bu tarz olayların içerisinde kalmak, özellikle bu arkadaşlıklarla alakalı. Belki de yeni tanıştıkları flörtlerle alakalı biraz böyle hani, hani nasıl diyeyim, boş vermişlik vardır ya biraz balıkta, hani biraz eyvallahları vardır. Burada onu flörtlerde yaşarlarsa flörtler biraz terk edebilir onu sanki. Diye ön bir e, dikkat dikkat diyebiliriz.
Sen balıkların e, gönül yarası yaşayabileceklerini ya da yaşatabileceklerini düşünüyorsun.
Yaşatabilir. Aa işte ama hem işte ikili ilişkilerin hem de arkadaşlıklarında diyebiliriz.
Hı hı, hı hı.
Özellikle işte e, bir e, koç kişisiyle, bir akrep kişisiyle dikkat etsinler.
Ha, birlikte oldukları kişiler koç ya da akrep ise özellikle dikkat etsinler.
Evet, aynen öyle.
E, bu dediğin sinastriye giriyor, ilişki <laughs> analizine giriyor. Nereden bilsinler? <laughs> Handeciğim.
E ama karşılarındakilerin burçlarını bilmeyecekler mi?
Evet, o kadar bilebilirler tabii.
Yani evet. Hemen hemen herkes gü- güneşini, yükselenini biliyor.
Evet, tabii.
Bazen kafa karışıklığı yaşıyorlar. Hangisine bakayım, hangisine okuyayım falan diye ama genellikle biliyorlar.
Evet, sevdiğimiz kişininkini de biliyoruz zaten.
Evet, mutlaka biliyorlardır.
Ee, özellikle e, eklemek istediğim bir şey var mı balıklar için?
Ee, şu an için e, Şubat ayı içerisinde e, bir de, e, bir de şunu söylemek istiyorum.
Şubat ayında
E, bir takım e, işte sanki e, kararlar alabilecekleri, kararlar verebilecekleri bir aydalar. Dikkat etsinler bu aldıkları, verdikleri kararlara. Zihinleri sağlam e, ve de aydınlık olsun. E, bu kararlar sanki onların biraz eğitimini de etkileyecektir. Hani tekrardan bir kursa başlamak gibi gibi e, diye söyleyebilirim.
gelişimlerini herhalde.
Aynen, gelişim, kişisel gelişime sanki yönelebilirler balıklar bu ay içerisinde.
Hı hı.
Bununla ilgili kurslara girebilirler, e, pardon başlayabilirler. Ya da yarım bıraktık kursa tekrardan devam ettirebilirler Merkür Retrosu ile beraber gibi.
Hı hı. Diyorsun.
Evet.
Peki, o zaman buyur.
Ya aslında çok pardon, affedersin.
Rica ederim.
E, yarım kalmış e, durumları Merkür Retrosu'nu tamamlayacaklar sanki balıklarda.
Her anlamda yarım kalmış konularını Merkür Retrosu'nda tamamlayacaklar.
Hı hı. Evet, evet, evet. Çok çok eskileri tamamlayabilecekler. Tekrardan geri dönüp.
Hmm. O zaman e, belki Merkür Retrosu yazısı ve e, videosu hazırlarız.
Tabii.
Hangi konularda yarım kalmışlıklar tamamlanacak, değil mi? Onu anlatmaya, izah etmeye çalışırız.
Evet. Tabii. Evet.
E, Şubat ayı için şimdilik bu kadar diyoruz.
Evet.
E, evet, e, Mart ayında tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgilerimiz, selamlarımızla. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.